2022. Bugün de işimiz bitti burada. Ağaçlarımızın hepsini budadık. Altlarını hepsini Şemus Yarbay arkadaşımdan. Hepsini. <clears throat> Ha, dur geleceğim, geleceğim. Yaptığımız işi göstereceğim. Her tarafı böyle, her ağacın altını belledik hepsini. Fıstık gibi yaptık. Heh. 20 Şubat. <clears throat> Bu bizim bodur zeytin. Yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Kapıyı kapat. Konteynerin ağzını kapat. O diğerini kapatın. Tamam. Hadi yürü gidiyoruz. Yeter. <clears throat> Yeter. Haftaya Allah kerim. Haftaya Allah kerimdir. <clears throat> Haftaya Allah kerim. Bütün ağaçları hepsini tek tek. Zaten bundan 2 ay önce budamıştım böyle bir inceden. Yoklama çekmiştim. Şimdi de güzelce bir hepsini. Merak etme, hepsini inceledik. Hepsini. Hepsini hiçbir tane bırakmadık. Böyle şeyimiz sabahtan geldi. Zavallı ayrancılardan geldi o. Bak. Bunun da üstünü, kuyunun da üstünü böyle bir tane <clears throat> branda getirmiştim. Branda ile örttüm üstünü. Motorun da üstünü, bir şey olmamış yani, bir sıkıntı yoktu. Sıkıntı yok. Bir dönüm. Yani 1000 metrekare. Buradaki yolumuz da açılmış. Araba buraya kadar geliyor diye ama ben karşı tarafa koydum, bilmedim bu yol fıstık gibi olmuş artık. Ta kapının önünde geliyor araba. Herkese iyi seyirler. Şemus Yarbay'a da teşekkürler. Sağ olsun, sabahın erkeninden geldi. Bana yardım etti. Beni yalnız bırakmadı.